İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz sevgili dostlar. Bu programımızda sekiz Ağustos Pazartesi maçlarını değerlendireceğiz. Yine bir pazartesi klasiği sistem kuponumuz olacak. Neden? Çünkü pazartesileri çok fazla sevmiyoruz. Maçlar genel anlamda ters bitebiliyor. Dolayısıyla az oynayalım istiyoruz. Azı da nasıl sağlayacağız? Böyle sistem kuponu yapabiliriz. Veya bu sistem kuponumuza attığımız maçları dümdüz alırsanız da ciddi oranlar veriyor. Bugün vereceğimiz oranları da şöyle videodan önce bir topladık. elli yedi nokta küsür bir şeyler ediyordu. Baya güzel oranlar çıkarttık. Zor maçlar tabii, altını tekrar çizeyim. Bu programda pazar sabahı çekiyoruz. Cumartesi videomuzda verdiğimiz maçlar aslında çok da güzel gitmedi. Mesela Beşiktaş'ın ev bir buçuk üstünü ideal kuponumuza koymuştuk. Beşiktaş son dakikalarda bir gol bulabildi. Cenk Tosun enteresan şeyler yaptı. Yani beş dakika içinde futbolda yaşanabilecek her şeyi yaşadı. Ama Beşiktaş'ın bu sene işi zor, baştan söyleyeyim. Bu arada onu da söylemişken uzun vadeli bahislerimizi de WhatsApp grubumuzda zaten pazar günü paylaşacağız. Ama bu hafta içinde gelen yeni üyelerimize de yine aynı şekilde bahisleri zaten özelden atacağız. Dediğim gibi cumartesi çok iyi geçmedi ama ilk hafta yanılma payımız olduğunu, affınıza sığındığımızı sizlere söylemiştik. Umarız bugün çok daha iyi olacaktır. Gruplarımızda öte yandan güzel işler yaptık. WhatsApp grubumuzda Fulham'ın sıradaki golünü verdik mesela, ilk golü. Southampton keza aynı şekilde Tottenham mücadelesinde Southampton ilk golü atar dedik. Sonra bütün golleri Tottenham'a sırasıyla verdik. Neyse, konumuz bu değil. Maçlarımıza geçmek istiyoruz ama beğeniler çok çok önemli dostlar. Beğenileri yaparsanız seviniriz. Pazartesi bile durmuyoruz. Her gün sizler için video çekiyoruz. Bizlere de bunun karşılığı olarak demek lazım aslında. Güzel beğenileriniz gelirse çok seviniriz. Yapmazsanız her zaman söylediğimiz gibi canınız sağ olsun. Sonuçta bizi buralara kadar getirenler zaten sizlersiniz diyoruz. O zaman maçlarımıza girelim hadi. Bu arada skor maçını sorayım unutmadan, onu da söylemiş olalım. Fenerbahçe maçının skorunu sizlere soralım bu sefer. Skoru bilen bir tane dostumuzu yine Katıl V I P grubumuzda bir ay boyunca misafir edeceğiz. Skor tercihlerinizi de yorumlara aşağıya bırakmayı unutmayın diyoruz. O zaman ne dedik? Başakşehir'le başlayalım. Başakşehir Kasımpaşa ile karşılaşacak. Başakşehir bu sene çift kulvarda yarışıyor. Avrupa arenasında da varlar. Breidablik'le geçtiğimiz hafta içinde üç bir sonuçlanan Başakşehir'in kazandığı bir maç oynadılar. Avantajlı bir skor olduğu için birazcık daha lige yönlenme, lige konsantre olma şansları var. üç gün sonra yine Breidablik'le bu sefer iç sahada oynayacaklar. Yani turu geçmeleri çok yüksek ihtimal dostlar. Tabii o videolarımızda da onlara değineceğiz. Kasımpaşa'yı da geçen sene çok üst noktalarda bırakmıştık. Hatta son dönemin en iyi takımlarından bir tanesiydi. Zaten bir Fenerbahçe, Kasımpaşa, Antalyaspor son dönemlerde çok iyiydi. Ama Kasımpaşa tabii çok kan kaybetti. Özellikle Muleka zaten Beşiktaş'a transfer oldu biliyorsunuz. Bir de Umut Bozok vardı ön alanda. Yani o da gitti. O anlamda Kasımpaşa büyük sıkıntılar çekebilir özellikle ligin ilk yarısında. Bakalım, göreceğiz ama şimdilik bu maç özelinde konuşmak gerekirse Başakşehir'in burada daha avantajlı olduğunu düşünüyoruz. Bir de önceden yaptığı resmi maçlar, yani Avrupa maçlarında baz alırsak Başakşehir'in daha hazır kadroyla olduğunu söyleyelim. En azından sadece hazırlık maçlarında pişmediler. Ciddi çok önemli maçlara çıktılar. Bunlar zaten Başakşehir için bir avantaj olacaktır. Kasımpaşa da böyle sıkıntıdayken Başakşehir'in bu maçı kazanabileceğini düşünüyoruz dostlar. Riskli olacak tabii ki. Sonuçta ilk maç ama bunu da bu şekilde almayacağız. Dedik ki Başakşehir ne yapar en fazla? Bir gol atar.
Ardından bir tane daha gol bulabilir muhtemelen Kasımpaşa'nın saldırması üzerine. iki sıfır maçı kazanabilir. Ana skorumuz iki sıfır olacak burada. O yüzden karşılıklı golü falan da öneremiyoruz sizlere. Ama hani ilk maçtır ya, bir biri de yanımıza alalım. iki biri de hatta Başakşehir tarafından yanımıza almış olalım. Hadi bir de şok olmadı olmadı ya, Kasımpaşa'nın da iki sıfırda yanımızda dursun. Tabii o çok zor, çok olmayacak bir ihtimal ama yanımızda dursun istedik. iki üç gole gittik. iki üç gole de ilk maç olduğu için bir seksen bir gibi bir oran açılmış dostlar. Skoru da özellikle söyledim zaten iki sıfır diye. Skor tercihlerimize çok fazla yönelenler var. Şöyle de bir şey yaşadık yine WhatsApp grubumuzda. Paris Saint Germain maçını önceden sinerji kısmımızda sordular. O maç beş sıfır biter ya dedim. Hakikaten de beş sıfır bitti. Oradan da dostlarımız kazandılar. Bir beş sıfırdır gidiyoruz. Hayırlı işler olsun bakalım. Ne dedik bu maça? iki üç gol dedik. Attık sistem kuponumuza. Kornerine değinmeyeceğiz. Çünkü Emre Hoca'nın ne yapacağı aslında rotasyonda belki bir ihtimal görebiliriz. Sonuçta Avrupa maçı oynayacaklar. O yüzden kornerine önceden dalmıyoruz. Ama hafta sonunda kornerlerde çok başarılıydık. Yine on bir tane korner tercihi verdik WhatsApp grubumuzda. Kart tercihleri verdik. Kartlarda bir tanesi de Monaco maçında yanıldık. Haricen bütün verdiğimiz kart tahminlerimiz geldi. Kornerlerde de on birde sekiz gibi bir başarımız oldu dostlar. Fena değil en azından ligin başı için. Özellikle Liverpool'un dört buçuk üstü korneri ilk yarıdan yatırmıştı bizi. Ama o ilk maçları bile izleyince sıradaki golleri bulma imkanımız oldu. Fulham'dan iki doksan dokuz aldık. Southampton'dan iki yetmiş sekiz oranları aldık canlıda. Yine zaten gruplarımızda beş yüzün üzerinde ay boyunca canlı tahmin vereceğiz. Kuponlarımız yine yüzü geçiyor. Hatta iki yüzlere kadar buluyor şu sıralarda. Şampiyonlar Ligi zamanında en az iki yüz olacaktır zaten. Ama çok güzel başladık. Gelmenizi tavsiye ederiz. Sadece tavsiye ediyoruz. Vaat vermiyoruz. Kazanacaksınız. Gelin işte şöyle kazanıyoruz, böyle kazanıyoruz. Yok. Elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. Aylardır, hatta grubumuz açıldığı günden beri ay bazında hiç kaybetmedik ama işte bunlar vaat değil. Beraber kazanır, beraber kaybederiz diyoruz. Gruplarımıza yeni gelenlerden duyduğumuz tek şey sadece abi çok geç katılmışım bu gruba diyorlar. Sağ olsunlar. Koskoca bir aile olduk orada. Şimdiden iki yüzleri bulduk sayı olarak. Tabii yerimiz az kaldı. Yerimiz az kaldı dememin sebebi de WhatsApp'ın bize aslında koyduğu limit dostlar. Daha fazlasına geçemeyeceğimiz için gerçekten az bir yerimiz var. Kasa yönetimi yapıyoruz. Tek tek herkesle birebir irtibat kuruyoruz. İsteyenler bizi arıyor, isteyenler yazıyor. Kasalarını söylüyorlar. Canlıya ne kadar atacağız, maç önü kuponlara ne kadar atacağız diye soruyorlar. Onların ikisinin arasında çok büyük ayrımlar yapmıyoruz bu arada. Çünkü çok iyi bir canlı performansımız var. Avrupa için kuponlarımız oluyor ekstradan. Seans kuponları dediğimiz az oynanan riskli liglere oluşturduğumuz kuponlar oluyor. Voleybolumuz, basketbolumuz, tenisimiz non-stop devam ediyor. Güzel şeyler yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. Sonuçta bir aylık bir üyelik alıyorsunuz. En kötü deneme yapabilirsiniz isterseniz. Genelde çıkan olmuyor gruptan çok şükür. O yönden de çok mutluyuz. Peki gruba nasıl geleceğiz diye soranlar vardır. Bizlere alternatif tahminler et gmail nokta com adresinden yazabilirsiniz. Ya da detaylı bilgi istiyorum diyorsanız Instagram sayfamız alternatif tahminler yine. Bu arada oradan da maç paylaşımlarımızı, kupon paylaşımlarımızı da yapıyoruz. Takip ederseniz iyi olur. Oradan da bizlere D M'den yürürseniz, özelden yazarsanız ekibimiz sizlere yardımcı olacaktır diyelim. Çok da uzatmayalım. Devam ediyoruz. Fenerbahçe maçı skor maçımız.
Demiştik. Ümraniyespor'la Şükrü Saraçoğlu'nda karşılaşacaklar. Burada yine Jesus'un kadro tercihi çok önemli olacak ama elinde çok geniş bir kadro olduğu için istediği gibi rotasyon yapabilecektir. Avrupa maçında mesela kadrosu çok güzeldi, çok başarılılardı. O on biri genel anlamda sahaya çıkarırsa da Jesus'un bu sene başarılı sonuçlar alacağını düşünüyoruz. İlk maç taraftar da aç tabii ki, gol isteyecekler. Ne alırız burada derseniz ilk yarıdan Ümraniyespor'un tabii oyunu kitleme ihtimali yüksektir. Ümraniyespor da bu ara T F F'de de iyi bir takımdı. Bunu da altını çizelim ama sonuçta Süper Lig başka bir lig, başka bir klasman. Tabii ilk maçta görmemiz lazım. Çok fazla transfer de yapmadılar. Bunun da eksi handikapları olabilir. Ama Fenerbahçe taraftarın önünde ilk maçta şov yapmak isteyecektir. Hadi ilk yarıyı kitledi diyelim ki ki düşünmüyorum. İkinci yarıda Fenerbahçe'nin galibiyeti bir otuz sekiz sihirli oranımızı açmışlar. İsteyenler idealden yani ana tercihimiz olarak bunu alabilirler ama biz sistem kuponu yapıyoruz dedik ya, işi biraz pisleştirelim. Fenerbahçe iki yarıyı da kazanır. Yani ev sahibi iki yarıyı da kazanır bahsi var. Diğer seçeneğinde onu görebiliyorsunuz. iki kırk dört bunun oranı var. Bunu da alacağız. Bunu da sistem kuponumuzun içine dahil edeceğiz. Geçtik İngiltere Championship'e. Watford West Bromwich ile karşılaşacak. Bu sefer dış sahadalar. İç sahada özellikle Watford'u Sheffield karşısında çok beğendik. O maçta Sheffield da ekstra kötüydü ama Watford hücum anlamında özellikle çok güzel aksiyonlar çıkarmıştı. West Bromwich'in de Middlesbrough karşılaşması izledik. Aslında çok da iyi değillerdi. Özellikle Middlesbrough bence karşılaşmada daha etkindi ama West Bromwich iç sahada olduğu için hiç olmazsa beraberliği kurtarabilmişti. Ve o kötü oyuna rağmen biz sıradaki golü West Bromwich'e verip kazanmıştık bu arada. O da enteresandı. Burada ne olur derseniz bu sefer Watford dış sahada olacağı için yine o zorlayacaktır. O golü de bulacaktır diye düşünüyoruz. Hatta iki bir bir Watford galibiyeti de bekliyoruz dostlar. Hani çok çok risklisi deplasman bir buçuk üstler, iki buçuk üstü ve ikiler tercih edilebilir burada ama biz böyle yapmayalım dedik. Sonuçta evinde bir West Brom var. West Bromwich de burada gol atabilir diye düşündüğümüz için dedik ki karşılıklı gol var, alınabilir. Orana bir baktık bir yetmiş bir açmışlar. Olmazına özellikle bir altmış sekiz açmışlar. Yani iddia risk yönetimi diyor ki kardeşim bu maçta karşılıklı gol olmaz. Bizi bağlar mı? Hayatta bağlamaz abi. Biz gittik karşılıklı gol varı aldık. bir yetmiş bir. Özellikle K G var için çok güzel bir oran. Bunu da alacağız. Bunu da sistem kuponumuza atacağız ama risklilerini de zaten söyledim sizlere. iki birde hatta skorumuz var demiştik. Buradan şimdi bunu da aldık. üç tane maçımızı yaptık. Norveç'e inelim diyoruz. Norveç ikideyiz. üç tane maçı da oradan alacağız. Özellikle o ligi seviyoruz. Diğer liglerde var tabii ki. Onları da WhatsApp grubumuza ayırdık. Çok da uzun bir video olmasını istemiyoruz. Sonuçta pazartesi. Bir de yeni maçlar, onları da sistem kuponumuza atmayalım artık diyoruz. Sonuçta zaten yeni üç tane maçı attık. Norveç'te de ilk maçımız Asane Fredrikstad mücadelesi olsun. İki takım da kör dövüşünü seven takımlar. İkisinin de savunmaları berbat. Yani iki takımdan biri üçüncü bölgeye geçtiği zaman gol olacağını düşünüyoruz zaten. Çünkü savunmaya dair hiçbir güven vermiyorlar bizlere. O yüzden şöyle bir şeye gittik. Dedik ki golleri alalım usta. Oranlara baktık tabii. İsteyenler karşılıklı gol varı alabilirler. Bize uygun değil, bize uymaz o oranlar. Zorlayalım istedik birazcık daha. üç buçuk üstüne yöneldik dostlar. Burada üç buçuk üstüne de bir doksan altı oran açmışlar. Beklentimiz iki iki ama bir tarafa üç iki giderse de şaşırmayız. dört beş gol mesela değerlendirilebilir. Çok yüksek oran ama o da sistem kuponumuzu bozmasın diye almayacağız. Bol gollü bir mücadele bekliyoruz. Savunmalar yüzünden bekliyoruz sadece. Yoksa çok iyi hücum ettikleri için değil ama kör dövüşüyle ikişer gol oradan çıkarabiliriz diye düşündük. Devam ediyoruz. Yine Norveç'teyiz. İ K Start Bryne ile karşılaşacak. İç sahadalar bu sefer. İ K Start ligde bence yerini hak etmeyen bir takım. Güzel futbol oynuyorlar. Hatta Brann karşısında da ne kadar dirençli olduğunu bir önceki maçta da son oynadıkları maçta da görmüştük. Yani Brann'a öyle dayanabilen bir ekip aslında bu ligdeki birçok ekibi yenebilecek düzeydedir. Ama şanssız gidiyorlar. Şanssızlıklar peşlerini bırakmıyor. Bu sefer ideal bir rakiple karşılaşacaklar. Bryne karşısında iki tane gollerini mesela alabilirsiniz. Ev bir buçuk üstünü isteyenler yazar, ideal kuponuna koyar. Bizim beklentimiz de aslında tam iki sıfır skoru olduğu için üç buçuk altı ve bir tercihine gittik. İsteyenler bunu dört buçuk altla yapabilirler mesela. Riski düşürebilirler. Veya dümdüz start galibiyeti de alabilirsin ama oran arıyoruz. Sistem kuponumuza koyacağız sonuç itibariyle. O yüzden üç buçuk altı ve bir dedik burada. iki on bir oran açmışlar buna da. Bunu da aldık. Bunu da sistem kuponuna attık. Normalde sistem kuponlarımızı genelde beşli yapıyorduk. Bu sefer altılı yapalım diyoruz dostlar. Yine Norveç'teyiz. Çıkmayacağız. Devam ediyoruz. Ranheim iç sahada Mjøndalen'le karşılaşacak. Mjøndalen geçen sene zaten birinci ligden düşmüştü ama kötü oynuyorlar abi. İç sahada iyiler, dış sahada ekstra kötüler. Ama Ranheim'ın da şöyle bir şey var. İlk yarılarda bir afallama, ne oluyoruz biz, neredeyiz havasındalar. Pat diye bir tane gol yiyorlar. Son haftalarda hep onları gördük. İkinci yarıda bir topluyorlar. Zaten maçı birden ikiye, ikiden bire çeviriyorlar. Yine öyle bir şey olabilir mesela burada. ikiden bir denemesi yapılabilir. Orana da baktık bu sefer. yirmi bir seksen oran açılmış. Skor beklentimiz iki bir Ranheim galibiyeti olacak ama işte bu anlattıklarımdan neler çıkarabilirsin? Yine karşılıklı gol isteyenler alabilir ama üste gitmek daha iyi. üç sıfır var maçın. Hani bu sefer baktın Ranheim kudurdu. İki yarıyı da kazanabilir mesela ama biz onu almayacağız. Biz dedik ki ikinci yarıyı Ranheim kazansın. İkinci yarıyı Ranheim kazanın oranı da burada güzel. bir seksen yedi en azından bizler için ideal. Sistem kuponunda da öyle son anlarda giren bir oran zaten. Bunu da aldık. Bunu da sistem kuponuna attık. Diyelim ki bunları dümdüz aldınız. Dümdüz alırsanız elli yedi nokta seksen oran alıyor. Ama bugün böyle alınmaz. Bugün alacaksak on liramız bile mahvolmasın, cebimizde kalsın. Onun yerine üstüne bir on iki lira daha koyalım. dört beş altı sistem yapalım dostlar. Onun dört tanesi de muhtemelen gelecektir. Güzel maçlar sonuçta. Ya da böyle almazsınız, idealleştirebilirsiniz ama dört beş altı sistem yaparsanız yirmi iki liraya dört yüz altmış iki lira para veriyor. Yani yirmi bir katı para veriyor. Denenir mi? Bence denenir. Muhtemelen en kötü ihtimalle, en kötü ihtimal demeyelim. Hepsi de yatabilir tabii ki ama beklentimiz böyle dördü beşi buluruz diye tahmin ediyoruz. Çok riskli sonuçta. Fenerbahçe iki yarıyı kazanır var. iki üç gole sıkıştırdığımız maç var. Bunlar etken olacaktır tabii ki ama bence bu kupon denenebilir. Çok fazla yazılmıyoruz. Pazartesi hiç olmazsa yirmi iki liramızı koyalım, çekilelim kenara diye düşünüyoruz. Devamında yine elimizden geleni gruplarımızda yapacağız. Özellikle WhatsApp grubumuz bu haftadan itibaren ekstra bereketli geçecektir. Yerlerinizi de almayı unutmayın diyoruz. O zaman bitirelim. İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına bizi izlediğiniz için, bizleri tercih ettiğiniz ve vakit ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkür ediyoruz dostlar. Bugün pazartesi az oynuyoruz. Sakın unutmayın. Beğeni yapmadıysanız beğeni yapmayı da unutmayın lütfen. Abone değilseniz abonelerimizin artması lazım dostlar. Birazcık daha bu platformu, bu kanalı büyütelim istiyoruz. Bu konuda da bize yardımcı olursanız çok seviniriz. O zaman sloganımız belli. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.